Sadece en önde mi var?
Kocan Kadar Konuş, evet.
Nasıl buldunuz filmi?
Bayıldım. <laughs> Çok eğlenceliydi, çok neşeliydi.
Çok güzeldi, çok beğendim. <laughs> Acayip tatlıydı Efsun. Murat Yıldırım da bir o kadar tatlıydı.
Beğendiniz yani.
Evet, dört dörtlüktü.
Çok beğendik. Kitabını da okumuştum. Gerçekten yansıtmış kitabını da. Kitabını da çok beğenmiştim. Filmi de çok beğendim.
Seyrettiğim en güzel komedilerden biri.
Vallahi süper. Bu ikinci gelişim, arkadaşlarımı ısrar ettim bugün de gidelim diye.
Çok güldü, yerlere yattık resmen, çok komikti.
Çok güzeldi. Efsun eşittir ben.
<laughs> Çok güzeldi, çok eğlendik.
Çok sevimli, şirin buldum. Hele Ezgi Mola çok iyiydi.
Çok güzel bir <laughs> komedi.
Kitabını da okumuştum, film de çok güzeldi. Özellikle Ezgi Mola harikaydı.
Çok güzeldi, çok beğendim.
Film harikaydı. Çok beğendim. Bize anlatıyor.
Vallahi çok güzeldi, eğlenceliydi.
Eşimle birlikte seyrettik, çok güzeldi.
Çok güldük.
Çok güzeldi ya, hoşumuza gitti.
Çok eğlenceli bulduk.
Ben beğendim, bayağı güzeldi.
Kesinlikle çok beğendim, çok güzeldi.
Gayet eğlenceli bir filmdi, komikti.
Gülmekten gözlerimiz yaşardı.
Uzun zamandan beri böyle de gülmemiştim. Nefis bir filmdi bana göre.
Sanki bu filmin devamı olacak gibi hissettim ben. Merak ederim, hani devamı olsa izlerim.
Yani tam bayanları anlatıyor. Erkeklerin gitmesi gereken bir film.
Siz filmi izlerken biz bu numaralara nasıl geldik? Hani biz bu numaraları nasıl yuttuk dediğiniz oldu mu?
Vallahi açıkçası çok uzun zamandan beri düşünüyordum ama karşıma böyle böyle çıkınca hani numarayı yemek hoşuma da gitmeye başladı açıkçası.
Efsun'un kendinize benzettiğiniz yanları oldu mu?
Evet oldu. <laughs> Başak Burcu, otuz yaş bekar. <laughs> Güzeldi.
Var evet. <laughs> Her bayan gibi. Kesinlikle hemen hemen aynı şeyler yaşanıyor.
Trip atar mısınız siz de?
Çok.
Çok. Bayağı. Çok.
Tabii trip konuları hepsi kadınların ortak.
Benzettiniz mi kendinize Efsun?
Tabii ki de. Birebir.
Beceremiyorum. Gerçekten otuzuma geldim. Aynı. Deneyeceğim ama taktikleri aldım. <laughs>